Merhaba, ben Gülde Koçal. Rize Merkez Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo T V öğrencisiyim. Bugün Uluslararası Afet Riskinin Azaltılması Günü kapsamında öğretmen, öğrenci ve halkımızla röportaj yapacağız. Sizce depremlere hazırlıklı olmak sonucu değiştirir mi?
Kesinlikle değiştirir. Çünkü depremlere hazırlıklı olduğumuzda kayıplarımızı çok azaltabiliriz. Depremlere hazırlıklı olmayı ben iki türlü görüyorum. Bunlardan biri yönetim olarak hazırlıklı olma, bir diğeri de vatandaşın bilgi olarak hazırlıklı olması diye düşünüyorum. Yönetim olarak hazırlıklı olma zaten genelde uygulanan bir şey. Arama kurtarma ekiplerinin eğitilmesi, sahada çalışmalarının sağlanması, bunun yanında afetlerden sonra yapılan yardımlarla alakalı, iş makinelerinin kullanılan aletlerle alakalı yönetimin yaptığı hazırlıklar var. Ama halkın, vatandaşın yapılan hazırlıklara uyum sağlayabilmesi için bir ciddi eğitim ve bilgilendirme gerekiyor. Bu eğitim ve bilgilendirmeler biraz daha milli eğitim bünyesinde, halk eğitim bünyesinde vatandaşları teşvik edilerek yapılırsa deprem anında nasıl davranılacakları, yaşam üçgenlerinin nasıl oluşturulacakları öğretilirse çok iyi olur. Çünkü yaşadığımız bu depremde biz Malatya'dayken çıkan ölülerin çoğu yönetimin uyarısına rağmen hasarlı binalara ya da hiçbir binaya giriş yapmayın denilmesine rağmen soğuktan kaynaklı vatandaşın toplanma yerlerine gitmeyip de kendi evlerine girmesinde ikinci depreme yakalanıp en çok ölümün ikinci depremde çıkmasıyla oldu. Merdiven boşluklarında çok fazla cenazelerimiz çıktı. Bunları önlemek için deprem anında nerelerde bulunulması gerekiyor? Bir yaşam üçgeni nasıl oluşturulur? Evin neresinde tutulur? Bunların iyi uygulanması lazım.
Sizce bilgisizlik mi yoksa sorumsuzluk mu doğal afetlerde daha çok canımızı yakar?
Şöyle bir söz var, doğayla savaş halindeyiz, kazanırsak kaybederiz diye bir söz var. Bu çok anlamlı bir söz. E, tabii ki sorumsuzluk bilgisizliği doğurur. E, sorumluluk ve bilinç düzeyimiz arttıkça doğal afetlerden en az düzeyde etkileniriz.
Rize için tehdit olan doğal afetler hakkında ne gibi önlemler alınmalı?
Ee, şehrimiz için en önemli tehdit biliyorsunuz ki dere yataklarına yapılan yapılaşma. Ee, bu dere yataklarında bulunan yapıların ortadan kaldırılması gerekiyor. Yine aynı zamanda inşaatlardan önce, ev yapımından önce zemin etütlerinin yapılıp heyelan riski olan yerlere ev yapılmasının engellenmesi gerekiyor. Genelde bölgemizde en büyük e, hayat kaybı bu afetler sonucunda yaşanıyor.
Doğal afetlerden sonra ortaya çıkan sonuçlar sizce neyi gösterir?
Yani öncelikle bu konuda e, doğal afetlerin bizim ülkemizin bir gerçeği olduğunu kabul etmeliyiz. Deprem, sel, e, özellikle şu anda ülkemizi en çok sarsan e, deprem ve seller. E, bu konuda kişiler ve kurumlar olarak bunun farkında olmalıyız. Yani sadece kurumların alacağı tedbirlerle e, bunun üstesinden gelemeyiz. Sadece kişilerin alacağı tedbirlerle de e, bunun üstesinden gelemeyiz.
Giderek gelişen bir ülke olmamıza rağmen doğal afetlerde neden hala fazla kaybımız var sizce?
Yeteri kadar eğitim verilmediğini ve tedbirsizlikten kaynaklandığını düşünüyorum. Bence bu konuda okullarda daha fazla ders verilmeli ve e, tedbirler sıkılaştırılmalı.
Yaşadığımız ildeki doğal afetleri biliyor musunuz?
Evet biliyorum. İlimiz Karadeniz bölgesinde olduğu için sürekli yağış oluyor. Bu yağışlar sellere ve bazen heyelanlara sebep oluyor. Ama yeterli önlem almadığımız için maalesef ki bazı kazalara sebep oluyor.
Sizce depremlere hazırlıklı olmak sonucu değiştirir mi?
Tabii ki değiştirir. İnsan kendini hazırladıktan sonra her olaya karşı müdahale yapabilir.
Sizce bilinçsizlik mi yoksa sorumsuzluk mu doğal afetlerde daha çok canımızı yakar?
Bize göre bilinçsizlik daha önemli.
Neden peki?
Ya bilgi olursa afete karşı bir hazırlığımız olur. Ona göre tedbir alma şansımız da olur. Onun için bilinçli olmak lazım.
İlinizdeki afetleri biliyor musunuz?
Evet, sonuçta yedi yirmi dört yağmur olan bir memleketteyiz. Yani genellikle seller, heyelanlar, toprak kaymaları meydana geliyor. Bu da biraz artık bizim çay arazilerini çok fazla yapmamız, yani ormanları falan keserek çay arazileri yaptığımız için biraz da bundan kaynaklanıyor toprak kaymaları.
Sizce depremlere hazırlıklı olmak sonucu değiştirir mi?
Değiştirir.
Neden peki?
Şu an kimse e, hazırlıklı olmuyor. Sadece olay olduktan sonra önlem alınmaya çalışılıyor ama tam önlemler alınmıyor. Her zaman bir afet olduktan sonra önlem almaya çalışıyorlar ama bu afet olmadan önlemini alsalar daha etkili olur, yani daha iyi olur.